Merhaba arkadaşlar. Isparta'dayız. Enes kardeşimiz 2023 YKS sonuçlarına göre Türkiye Eşit Ağırlık 571.si oldu. Öncelikle tebrik ediyoruz Enes Bey.
Teşekkür ederim hocam.
Duygularınızı alabilir miyiz? Mutlu musunuz?
Mutluyum, mutluyum.
Türkiye'deki 210 üniversitenin tamamında, Kalburüstü Üniversitesi'nin tamamında her bölüm aşağı yukarı geliyor. Nasıl bir duygu?
Güzel.
Nereye yazmak istiyorsunuz?
Bilmiyorum, onu düşünmedim. İnşallah önümdeki 20 gün içinde yazar diye.
Boğaziçi oluyor.
Evet, Boğaziçi veya
Yani bu gerçekten haklı bir gurur. Enes'le biz matematik dersi çalıştık. Şimdi tabii seyreden kardeşlerimiz soracaklar nasıl 571. oluyor? Bu sınava bu yıl 3,5 milyon insan girdi. Isparta'daki en iyi 5 öğrenciden bir tanesi yüksek puan alanlardan. Kolay değil, 37 matematik netimiz var. Şimdi Enes, önce nasıl çalıştın? Birkaç cümle söyleyebilir misin?
ya şöyle, ben aslında açıkçası çok fazla çalışmadım. Geçmiş senelerden bildiğim şeylerle biraz ilerledim.
Mesela edebiyat kısmını soracağım. Edebiyatta
Ya edebiyatı hiç bilmiyordum. Ben sayısaldan şey yaptığım için edebiyat hakkında hiçbir fikrim yoktu. Edebiyattan YouTube'da Rüştü Hoca diye bir kanal vardı. O kanalın attığı bütün videoları bitirdim yaklaşık. 300 tane falan videosunu izledim. Edebiyatta ben kitap falan hiçbir şey kullanmadım. Bir tek sene başında ilk edebiyat konularım bitene kadar olan Kadir Gümüş'ün benim hocamın kitabı vardı. Ondan çalışmıştım. Testlerini falan birazını oradan çalışmıştım. Konular bitene kadar. En azından bunun ekranında.
peki tekrarları ne zaman yaptınız?
Şöyle benim konularım biraz işte erken bitmişti. Bu şeyler çıkarılmıştı çünkü depremden dolayı çıkarıldığı için.
Evet.
Bittikten sonra ben Rüştü Hoca'ya geçtim. Yani konularım bittikten sonra Rüştü Hoca'ya geçtim ve zaten o zamana kadar olan birikmiş bütün hepsi vardı. Geçmiş 2 sene önce, 3 sene öncenin videoları da vardı. O bütün videoları silip süpürdüm. Hiç video kalmayınca konuların bittiğini düşündüm.
Şimdi matematik beraber çalıştık. Matematikteki kısmını ben tabii öğrencim olduğu için daha iyi biliyorum. O konuya hakimiz. Şimdi matematikte kolay, orta ve zor diye kademeler var biliyorsunuz. Yani şimdi Enes'te tamam herkes gibi ders anlatılıyor. Konulara hakimiyeti şöyle. Daha iyi anlaşılması için istiyorum. Şimdi bilimde şöyle bir şey vardır. İlmel yakin, aynel yakin ve hakkal yakin diye 3 tane kademe var. Şimdi şöyle izah edeyim. Bir parabol konusu mesela. Parabol çok hakim olduğum bir konu parabol.
Evet.
Şimdi parabolle ilgili işte parabolle kesişmeyen bir doğrudan bahsediyoruz mesela. Bu parabolle kesişmeyen bir doğrunun parabole en yakın uzaklığını falan derken Enes'teki durum şuydu. Bunu ekranda tamamen hakim olduğu için yani bunu az sonra bir başka topluluğa anlatacak şekilde konuya hakimiyeti var. Biz buna hakkal yakin diyoruz. Yani konuyu bütün teferruatıyla bilme. Denemelerde zaten bunu görüyor. 37 net, yani toplam 40 soru geliyor biliyorsunuz. 37 net az bir net değil. Kendisini gerçekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tabii piyasadaki yani kolay buraya gelinmiyor. Çalışma değil. Günde 3-3,5 saat Ortalama.
Matematik için mi sadece?
Hepsi için yani ortalama.
Hepsi için günde yani 4 saat ortalamayla. Ya bazı günler 6-7 oluyordu ama atıyorum haftada ben 7 gün çalıştığım hiç olmadı. 6 gün de olmadı. Haftada 5 gün falan çalışıyordum. Onlarda da işte 4'er 5'er saat, 6'şer saate çıktığım oluyordu ki oldu.
Yani günde iki deneme çözdüğün zamanlar olmuştur muhtemelen.
Tabii son dönemlerde günde 2 deneme çözüyorum çünkü zaten konuda çalışmıyordum.
Olmuştur. O zamanlar olmuştur. Yani değerli arkadaşlar, olay şu, çalışmadan bir yere gelinmiyor. Hani komşunun kızı, komşunun oğlu şurayı kazanmış falan bir başkasıyla kıyaslamak için değil. Bu adam çalışarak buraya geldi. 571. Şu anda haklı gururunu yaşıyor ve Türkiye'deki bütün üniversitelerin, kalburüstü bütün üniversitelerin her bölümü geliyor. Özel üniversiteden teklifler yağmaya başladı. Burslar alacak. Gelecek hayatına gerçekten çok başarılar diliyorum. Ve şunu ben yakından tanıdığım için de söylüyorum. Bir konuyu iyice anlamadan bir başka konuya mutlaka geçmeyin. Trigonometri mi? En çok soru gelenlerden kısımlardan bir tanesi. Bu yıl biz biliyorsunuz limit, türev, integral ve çember analitiği yoktu. Yani konu hakimiyeti şöyle. Bir başkasına anlatacak şekilde bir soruyu aklında tutar ve ona kafayı takar, mutlaka sonra denemede çözemediği bir soru varsa mutlaka onu çözer, ondan sonra diğer denemeye girer. Başarı buradan. Doğru muyuz Enes?
Evet, kesinlikle buna çok doğru. Hatta şöyle bir şey ekleyeyim isterseniz. Ben tabii çok fazla konu çalışma şeyini yapmadım tabii geçmişten şeyim olduğu için ama şöyle ben iki tane test kitabı çözdüm matematikte. İkisi de kaynak adı vereyim mi?
İsim verebilirsiniz.
Ha, tamam. 3D ve orijinal yayınlarını çözdüm. Başka bir kaynak çözmedim. İki kaynak.
Artı denemeler, artı sohbetler.
Tabii o denemeleri ayrı. Denemelerde bütün denemeleri bitirdim. Yani herhalde bir 6-7 kaynak bitirmişim denemelerde ama.
Yani şu anda bizim hani diğer öğrencilerde milyon tane insan girdi biliyorsunuz. Ezbere yapıldığı için kalıcı öğrenme olmuyor. Kalıcı öğrenme olmadığı için de işte bildiği tipte soru gelirse yapılıyor, gelmezse yapılmıyor. Çok büyük bir iş başardı. Allah yolunu açık etsin. Bundan sonra hayatına başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam.
Vatana, millete, ülkemize inşallah gurur yaşatacak bir bölüm okursun.
İnşallah.
Tebrik ediyoruz kendisini.
Teşekkür ederim.